Burada Nobre, Emre bir maçta sıkça rastlanan karambollerden biri. Burada bir poşetlik görüntü de var. Rica edeceğim, sansürlü, sansürlü konuşmanı rica ediyorum.
Vuruyorlar. Ha evet, biraz geri al bakayım.
Başından al, bir basma var, sonra elle müdahaleler var.
İleri al biraz.
Başını al pozisyonunu Uğur. En başı, ha.
Müthiş. Müthiş.
En başı bu.
Bravo. Bravo.
Burada dur.
Bravo.
Biraz daha geri al. Şimdi burada bir yok, kurcalamıyorum ki hocam.
Hocam çok da kurcalama. Lütfen rica ediyorum.
Ama ben kurcalamıyorum ki Emre kurcalıyor çocuğu.
Yani biz toplumu irite etmek için değil, yani izleyici çok istediği için bunu getiriyoruz.
Yok yok, ben kurcalamayacağım.
Çok te- telefon var.
Aslında bu on ikiden sonra saat kaç? Aslında biz bunu yedi dakika sonra oynatsak on ikiden sonra hani kırmızı noktayla oynatabiliriz.
Kırmızı nokta mı? Yine on iki sayılır, on iki sayılır.
Şimdi burada bir muayene var. Yani basur muayenesi.
Hocam ne olur dikkatli konuşmanı rica ediyorum.
Ya değil ya, basur şey değil, her insanda olabilir.
Ha, tamam, tamam.
Bu kanamalı olur, kanamasız olur. Basur bazen içeri gider, bazen dışarı çıkar üzüm gibi. Bu çocuk bakıyor. Yani Nobre'de basur var mı yok mu?